altı x kare y artı on iki x y kareyi altı ve on ikide altı ortak olduğu için altı çarpı x kare ve x'te x ortak olduğu için x, y ve y karede y ortak olduğu için çarpı y parantezine alabilirim. altı x kare y'yi altı x y parantezine alınca burada bir tane x'in kaldığını söyleyebilirim ki çarptığımızda x çarpı x'ten x kare gelsin. Yan tarafta ise altıyı on iki yapmak için bir tane iki koyacağım. Bir x'imiz var. Y kareyi elde etmek için de bir tane daha buraya y'yi çarpan olarak koymam gerekiyor. Bölü diyorum, paydamıza baktığımızda y parantezini alabiliriz. beş x y'yi elde etmek için buraya beş x, y kareyi elde etmek için de buraya y yazacağımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Arada bölme olduğu için ben ikinci kısmı ters çevirip çarpacağım. Ters çevirip çarptığımda üç x y eksi on beş x kare yukarı çıkacak. Orada üç ve x'lerin ortak olduğunu görüyorum. Orayı üç x parantezine alırsam üç x y'yi elde etmek için buraya bir y yazmam gerekir. Eksi on beş x karenin gelmesi için de eksi beş x yazarım ki üç x ile eksi beş x'i çarptığımda eksi on beş x kare gelmiş olsun. Şimdi payı da paydaya gönderdik çarpma olduğu için. Orayı da x kare parantezine alabileceğimizi görüyoruz. E, iki x kare y'yi elde etmek için buraya iki y yazmam gerekir. X kare ile x'i çarptığımda x küp geleceğinden buraya da artı x yazmam gerektiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın burada x artı iki y var. Burada da x artı iki y var. Bunlar birbirini götürür. E, bunun dışında e, şurada bir y'miz var. Buradaki y birbirini götürmüş olur. Bakın burada bir x'imiz var. Burada da bir x'imiz var. Bunların çarpımı x kare yapar. Alt taraftaki x kare ile bunlar birbirini götürür. Üst tarafta altının ve üçün kaldığını görüyoruz. O zaman biz buraya bir on sekiz yazalım çarpımlarından. Şuradan bir y eksi beş x geliyor. Alt tarafta da beş x eksi y'miz var. beş x eksi y'yi eksi parantezine alırsak eksi beş x artı y demiş oluruz. Eksi beş x artı y ile y eksi beş x birbirine eşit olduğu için bunlar da birbirini götürür. Paydamızda sadece eksi bir kalır. on sekizde eksi bire bölünce eksi on sekize ulaşmış oluruz. Doğru cevabımızın A şıkkı gelmesi gerekir arkadaşlar. Burada dört tane ifade görüyoruz. Bunları ikili ikili gruplayıp çarpanlara ayırma yapabiliriz diye düşünüyorum. Bakın burada altı A B artı üç A C var. Sanırım orayı üç A parantezine alabiliriz. Orayı üç A parantezine aldığımızda altı A B'yi elde etmek için buraya iki B yazmamız gerekir. Çarptığımızda altı A B gelir. Artı diyorum. üç A ile neyi çarparsam üç A C gelir dediğimde buraya C yazmam gerektiğini söyleyebilirim. Eksi iki B kare eksi B C'yi de eksi B parantezine alabiliriz arkadaşlar. Eksili parantezi aldık. Eksi B ile neyi çarparsak eksi iki B kare gelir dediğimizde buraya iki B yazmamız gerekir.
Eksi b ile neyi çarparsak eksi B C gelir dediğimizde buraya artı c yazmamız gerekir arkadaşlar. Bakın bu sefer de iki b artı c'lerimizin ortak geldiğini görüyoruz. Hemen bunları iki b artı c parantezine alalım. Sol taraftan üç a, buradan da eksi b gelmiş olsun. Hemen ben buraya üç a eksi b mi yazıyorum. Demek ki benden istenen aslında iki b artı c ile üç a eksi b'nin çarpımıymış. Yukarıda iki b artı c'nin dokuz verildiğini, üç a eksi b'nin de dört verildiğini görüyoruz. dokuz kere dört bize otuz altıyı veriyor. O zaman doğru cevap C şıkkı gelmiştir diyoruz arkadaşlar. X kare artı y kareyi elde etmek için x artı y'nin karesini alarak ilerleyebiliriz. Biz x artı y'nin beş olduğunu biliyoruz. Her iki tarafın şöyle karesini aldığımızda x kare artı y kare artı iki x y bu taraftan gelecektir. Sağ tarafa da beşin karesinden yirmi beşin geleceğini söyleyebiliriz. Bakın burada x çarpı y üç olarak verilmiş. Şuradaki x çarpı y'yi üç olarak alırsak iki kere üç bize altıyı vermiş olur. Burada x kare artı y karemiz var. Burada da artı altımız var. O zaman x kare artı y kare ile altıyı topladığımızda yirmi beşe ulaşırız. altıyı karşıya gönderince de x kare artı y karemizi yirmi beş eksi altıdan on dokuz olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımızın B şıkkı gelmesi gerekir. Burada M ve N'yi çarparak ilerlersek iki kare farkından rahatlıkla sonuca ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Hemen M ile N'yi çarpalım. Şimdi M çarpı N diyorum eşittir. Ee, şurada aslında kök iki artı birimiz var. Ben bunu e, iki üzeri bir bölü iki artı bir olarak yazmak istiyorum. Yanında dördüncü dereceden kök içinde iki artı bir var. Onu da iki üzeri bir bölü dört artı bir olarak yazmak istiyorum. En sağdakinde iki üzeri bir bölü sekiz artı bir olarak yazıyorum. Bu M. Yanına n'yi ekliyoruz. O da iki üzeri bir bölü sekiz eksi bir olarak geliyor arkadaşlar. Şunu hatırlayalım. X artı y ile x eksi y'nin çarpımı bize x'in karesi eksi y'nin karesini veriyordu. Aslında şu en sağdaki ikili de bunu elde ettiğimizi söyleyebiliriz. Bakın buna x buna y derseniz burası x artı y. Bu durumda burada x burada y gelir. Burada x eksi y olur. Yani bu ikisinin çarpımı x artı y ile x eksi y'nin çarpımıdır. Bu durumda x kare eksi y kare geliyorsa iki üzeri bir bölü sekizin karesinden iki üzeri bir bölü dört eksi birin karesinden de bir gelmiş olur. Bunu buradan elde ettik. Şunu hemen bunun yanına yazdığımızda buradan da iki üzeri bir bölü dört artı bir gelmiş olur. Aynı x artı y çarpı x eksi y durumu buradan da gelecektir arkadaşlar. Ee, yani biz bu sefer bunu x bunu y gibi düşünürsek burası x artı y. Buna x buna y dediğimiz için burada x eksi y gelir. Yine bunların çarpımı da birincinin karesi yani iki üzeri bir bölü dördün karesinden iki üzeri bir bölü iki eksi birin karesinden bir olarak gelmiş olur. O zaman bizim m çarpı n'miz, bakın şurada neyimiz var? iki üzeri bir bölü iki artı birimiz var.
Yan taraftan da ne gelmiş oluyor? iki üzeri bir bölü iki eksi bir gelmiş oluyor. İkisini çarpıyoruz. Aynı durum burada da geçerli. Yine yukarıda verdiğimiz iki kare farkının buradan geldiğini görüyoruz. O zaman bu çarpım bize neyi verecektir? Birincinin karesi, yani iki üzeri bir bölü ikinin karesi eksi ikincinin yani birin karesini verecektir. Şurası iki üzeri biri verir bize. Yandan da bir gelir. iki eksi birden de doğru cevabı bir olarak bulmuş oluruz. Tabi doğru cevap dediğimiz aslında m çarpı n'dir. M çarpı n bir gelmiştir. M'nin n türünden eşitini bulmak için m'yi yalnız bırakırız. Her tarafı n'ye böleriz. Her tarafı n'ye böldüğümüzde m'mizin bir bölü n geldiğini, doğru cevabın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. iki x kare eksi üç x y eksi iki y kareyi iki x artı y çarpı x eksi iki y olarak çarpanlarına ayırabiliriz arkadaşlar. Burası sıfıra eşitse burada sıfıra eşit olarak gelmiş olacaktır. Bu durumda ya iki x artı y'nin sıfır olması ya da x eksi iki y'nin sıfır olması gerekir. Eğer iki x artı y eşittir sıfırsa buradan y'miz eksi iki x gelecektir. E bu durumda eğer x pozitifse y negatif, y negatifse x pozitif olur. Oysa ki ikisinin de pozitif olduğunu biliyoruz. Demek ki buradan değil diğer taraftan hareket edeceğiz. Eğer x eksi iki y sıfıra eşitse buradan x'imiz iki y olarak gelir. Bu durumda y pozitifken x de pozitif gelebilir. Bunda sıkıntı yok arkadaşlar. O zaman kullanmamız gereken eşitlik x eşittir iki y eşitliğidir. Burada yerine yazalım bunu. X yerine iki y yazarsak dört çarpı iki y gelir. Yandan da iki y gelmiş olur. Yine x yerine iki y yazarsak üç çarpı iki y eksi dört y'yi elde ederiz. Buradan sekiz y artı iki y'den on y gelir. Paydamıza da altı y eksi dört y'den iki y gelir. Bu oran bize beşi verecektir. Doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekir. Büyük karemizin bir kenarı dört x birim olarak verilmiş. Küçük karemizin bir kenarı da üç y birim olarak verilmiş. Ee, sanırım e, büyükten şu küçüğü çıkarttığımızda şu siyaha taradığım sarı bölgenin alanı ne gelir? Bizden bu isteniyor. Büyük karemizin alanı dört x'in karesi olarak gelecektir. Küçük karemizin alanı da üç y'nin karesi olarak gelir. İkisinin farkını alıyoruz. Bu bize iki kare farkını verir. Yani e, a kare eksi b kareyi verir. A kare eksi b karenin a artı b çarpı a eksi b şeklinde yazılması gerekir. Burada a dediğimiz dört x, b dediğimiz üç y'dir. O zaman bunların çarpanlara ayrılmış hali dört x artı üç y çarpı dört x eksi üç y olarak gelecektir. Bu da bize E şıkkında verilmiştir arkadaşlar.
Bu tip sorularda ikili ikili gruplamak işimizi kolaylaştıracaktır. Bakın şurada a eksi bir ile a eksi beşi alırsak, bu taraftan da a eksi iki ile a eksi dördü alırsak işimiz daha da kolaylaşır. Neden? Çünkü siz a eksi bir ile a eksi beşi çarptığınızda size a'nın karesi eksi altı a artı beş gelir. Bakın burada a kare eksi altı a'yı elde ettik. Burada da a kare eksi altı a verilmiş. Böylelikle işimiz kolaylaşmış olacaktır. Aynı mantıkla a eksi iki ile a eksi dördü çarptığımızda da a'nın karesi eksi altı a artı sekiz gelmiş olur. Yine a kare eksi altı a'yı elde ettik. Yani amaç aslında orada a kare zaten gelecek de bir de eksi altı a'yı elde etmektir arkadaşlar. Şuradaki a kare eksi altı a yerine iki yazarsak iki artı beşten burası yedi. Burada iki artı sekizden on olarak gelmiş olur. O zaman baştaki ve sondakinin çarpımı e, bize yediyi verir. Ortadaki ikilinin çarpımı bize onu verir. yedi ile onun çarpımı da bizi yetmişe götürecektir. Doğru cevabımızın C şıkkı yetmiş olması gerekir. Aslında üstteki ifadenin karesi alınmış gibi ama minik bir fark var. Burada m varken alt tarafta m artı dört var. O zaman m artı dördü elde etmek için her tarafa dört ekleyelim. O dördü de m'nin yanına yazalım. M artı dört artı bir bölü m artı dört diyelim. Karşı tarafa da dört ekleyip sekiz artı dörtten on ikiye ulaşmış olalım arkadaşlar. Şimdi şu m artı dördü birbirinden ayırmadan şöyle bir ekip gibi düşüneceğiz. Buradaki m artı dördü bir ekip gibi düşüneceğiz. Yani daha rahat olması açısından şunu söyleyebilirim. Şuraya k dersek burası da aslında bir bölü k gelecek. O zaman k artı bir bölü k on iki geldi. Bizden ne isteniyor? K'nin karesi artı bir bölü k'nin karesi isteniyor. Her iki tarafın karesini alacağız. K artı bir bölü k'nin karesini alıyorum. Birincinin karesi k kare, ikincinin karesi bir bölü k kare. Bir de bunların yanına iki çarpı birinci çarpı ikinciyi ekliyoruz. Eşittir. on ikinin karesinden de buraya yüz kırk dört yazıyoruz arkadaşlar. Burada k'ler birbirini götürdü. Bakın burası bize neyi verdi? K'nin karesi artı bir bölü k'nin karesini. Buna iki eklediğimizde yüz kırk dörde ulaşıyorsak ikiyi karşıya attığımızda yüz kırk dört eksi ikiden burası bize yüz kırk ikiyi verecektir. E biz de bunu aradığımız için doğru cevabın E şıkkı yüz kırk iki gelmesi gerekir. Bize verilen ifadede R kareyi ve iki P R'yi gördüğümüzde aklımıza R artı P'nin karesi gelebilir. Tabi R artı P'nin karesinde R kare artı P kare artı bir de iki P R var. Burada R karemiz var, iki P R'miz var, bir de P kare ihtiyacımız var. Onu da şu beş P karenin içinden alabiliriz. Bence beş P kareyi şöyle düzenleyebiliriz. dört tane P'nin karesi artı P'nin karesi artı yandan R'nin karesi artı iki P R diye düzenleyebiliriz. Bir de eksi on iki P artı dokuz gelmiş olacak. Şurada P kare artı R kare artı iki P R bize zaten neyi verecektir?
P artı R'nin ya da R artı P'nin karesini vermiş olacaktır. Kalanlara baktığımızda dört P kareyi görüyorum. Şuradan eksi on iki P'yi görüyorum. Buradan da dokuzu görüyorum. E şimdi dört P kare iki P'nin karesi. dokuz da üçün karesi olduğu için şurada bir de eksi olduğu için aslında buranın bize iki P eksi üçün ya da üç eksi iki P'nin karesinden geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. O zaman bize verilen ifade aslında P artı R'nin karesi artı iki P eksi üçün karesiymiş diyebiliriz. Karşıda da kaç yazacak? sıfır yazmış olacak. Bu da tam kare, bu da tam kare. Bunların toplamı sıfırsa ikisinin birden sıfır olması gerekir. Demek ki hem burası sıfırdır hem de burası sıfırdır. Eğer bu kısım sıfırsa iki P üçe eşittir. Yani P'miz üç bölü iki gelmiştir. Burası sıfır olmalıdır demiştik. Bu durumda P artı R eşittir sıfırdan R'miz de eksi P olarak gelir. P'miz üç bölü iki ise R'miz de eksi üç bölü iki olarak bulunmuş olur. Arkadaşlar bunları yerine yazıyorum şimdi. P'nin yerine üç bölü iki yazdık. Eksi dedik. Bundan R'yi çıkartıyorum. Eksi üç bölü iki. Paydamıza da üç bölü iki ile eksi üç bölü ikinin çarpımını yazmış olduk arkadaşlar. Yukarısı e, eksiler birbirine artı yapacağı için üç bölü iki, üç bölü iki daha bize üçü verir. Paydamız bize eksi dokuz bölü dördü verir. üç bölü eksi dokuz bölü dört de eksi on iki bölü dokuza yani eksi dört bölü üçe eşittir. Doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekir. M küp eksi n küpü m eksi n çarpı m'nin karesi artı m çarpı n artı n kare olarak çarpanlarına ayırabileceğimizi biliyoruz. M ve n pozitif tam sayılar ve k bir asal sayı olmak üzere demiş. M de n de tam sayıysa şu m eksi n de tam sayı gelecektir. Yan taraftaki işlemde tam sayı olarak gelmiş olur. K asal bir sayıysa ve iki tane tam sayının çarpımı olarak yazılıyorsa bu ya k çarpı bir olmalıdır ya da eksi k çarpı eksi bir olmalıdır arkadaşlar. Burada m de n de pozitif olduğu için m karede m n de n karede pozitif gelecektir. Bu toplam pozitiftir. O zaman yan tarafta pozitif olmalıdır ki iki pozitifin çarpımı bize bir asal sayı verebilmiş olsun. O zaman biz burada eksi k ve eksi biri değil k ve biri düşünürüz. Yani buradaki ifadelerden biri birdir, bir diğeri de k'dir. Sanırım m eksi n'den biri elde edeceğiz. M kare artı m n artı n kareden de k'yi elde edeceğimizi ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Çünkü m kare artı m n artı n kare bize neyi vermez? biri vermez m ve n'miz pozitif tam sayılar oldukları için. Bu durumda biz m eksi n'yi ne olarak bulmuş olduk? bir olarak bulmuş olduk. Biz m n çarpımını k cinsinden yakalamaya çalışıyoruz. Şuranın bir karesini alalım. M'nin karesi artı n'nin karesi eksi iki m n eşittir birin karesinden bir gelmiş olur arkadaşlar. Yukarıda da m kare artı m n artı n karenin k olduğunu biliyoruz. Biz burayı bir eksiyle çarpalım. Eksiyle çarptığımızda eksi m kare eksi m n eksi n kare eşittir eksi k olarak gelmiş olur.
Bunu yapmamın sebebi m kare ve n kareleri yok etmekti. Arkadaşlar bulduğum bu eşitlikleri taraf tarafa toplayacağım. Son iki eşitliği taraf tarafa topladığımda burada m kareler n kareler birbirini götürür. Eksi üç tane mn gelir. Bu bir eksi k'ye eşittir. Ben mn'yi bulmaya çalışıyorum. Her tarafı eksi üçe bölerek bulabilirim. Her tarafı eksi üçe böldüğümde şu eksi üçler gider. M çarpı n'miz bir eksi k bölü eksi üç olarak gelir. Payı da paydayı da eksi bir ile genişletirsem burası bana k eksi bir bölü üçü verecektir. Doğru cevap bakın D şıkkında verilmiştir arkadaşlar. İfademizin sadeleşmiş hali iki çarpı x eksi bir bölü x artı üç olarak gelmiş. Paydamıza bakarsanız paydamızda aslında x eksi üç ile x artı üçün çarpanı, çarpımı var. Demek ki pay kısmımızda da x eksi üç varmış ki buradaki x eksi üçler gitmiş. Paydamızda da sadece x artı üç kalmış. O zaman ben şu yan tarafta hem paya hem paydaya x eksi üçü çarpan olarak eklersem ifademin ilk halini bulacağımı söyleyebilirim arkadaşlar. Bu da bana neyi vermiş olur? iki çarpı x kare eksi dört x artı üç bölü x kare eksi dokuzu vermiş olur. Biraz daha düzenlersem iki x kare eksi sekiz x artı altı bölü x kare eksi dokuzu elde ederim. Bu neye eşit gelir? iki x kare artı kx artı altı bölü x kare eksi dokuza eşit gelmiş olur. Bu durumda eksi sekizin bana k'yi vermesi gerekir. Aradığım k değeri eksi sekizdir arkadaşlar. Bize verilen p kare eksi p artı bir ifadesi aslında küp açınımında kullandığımız bir kısımdır. Şunu hatırlayalım. P'nin küpü artı birin küpü dediğimizde biz bunu p artı bir çarpı p'nin karesi eksi p artı bir diye çarpanlarına ayırabiliriz. Bakın p kare eksi p artı biri burada yakalamış olduk. İşte bundan faydalanmak adına şöyle ilerleyeceğiz. P kare eksi p artı bir bize sıfır olarak verilmişti. Yukarıda şu p artı bir çarpan olarak gelince bunun yanına p küp artı birin küpüne geçiyoruz. O zaman gelin burada her iki tarafı ne ile çarpalım? P artı bir ile çarpmış olalım. Zaten sağ tarafı p artı bir ile çarpınca yine kaçın geldiğini görüyoruz? Sıfırın geldiğini görüyoruz. Sıfır eşittir dedik. Şu çarpanlara ayrılmış kısmı toparladığımızda p küp artı birin geleceğini biliyoruz. P küp artı birin küpü zaten biri verdi. P küp artı bir kaça eşit oldu o zaman? Sıfıra. Burada biri karşıya atarsak p küp yerine eksi bir yazabileceğimizi görüyoruz arkadaşlar. Bizden p üzeri on bir artı üç istenmiş. Ben bu p üzeri on biri p küpün üçüncü kuvveti çarpı p kare olarak yazmak istiyorum. Neden? Çünkü ben p küp yerine eksi bir yazabileceğimi biliyorum.
Burası eksi birin küpü olarak gelir. Eksi birin küpüyle p kareyi çarpıp üçü ekleyeceğiz. Bu da bize eksi p kare artı üçü vermiş olacak. Yukarıya döndüğümde aslında ben p'nin karesi eksi p artı birin sıfır olduğunu, burada p kareyi karşıya atarsam eksi p artı birin eksi p kareye eşit olduğunu görüyorum. O zaman alt tarafta eksi p kare gördüğüm yere eksi p artı bir yazabilirim. Buna da şuradaki üçü eklediğimde eksi p artı dördü elde etmiş olurum. Doğru cevabın D şıkkı gelmesi gerekir.